Mesnevi Katre 84 Arkadaş, kalp ile ruhun hastalığı nispetinde felsefe ilimlerine meyil ve muhabbet ziyade olur. O hastalık marazı da ulûm-u akliyeye tevaggul etmek nispetindedir. Her organın kendisine mahsus bir görevi olduğu gibi her hissin, her duygunun, akıl ve kalbin de kendilerine has vazifeleri vardır ve yine bir organın işini bir başka organ yapamadığı gibi aklın işini hafıza, kalbin işini akıl göremez. Akıl bu varlık aleminin ve içindeki eşyanın ne olduğu ve ne vazife gördüğü konusunda söz söyleme kabiliyetine sahiptir. Bu görevi hakkıyla yerine getiren bir akıl bu hikmetli varlıkları ilim ve irade sahibi bir zatın yapmış olduğuna hükmeder. Bu bilginin imana dönüşmesi için kalbin devreye girmesi gerekir. Aklın görevi anlamaktır. Sevmek, muhabbet etmek, inanmak, hoşlanmak, hayret etmek kalbin sahasına girer. Akıl nelerden ne gibi zararlar geleceğini tespit eder. Korkmak, sığınmak, yardım dilemek de kalbin vazifesidir. İşte ruh ve kalbi hasta olan insanlar bu vazifeleri de aklın yapacağını sanır. Her şeyi aklın halledeceği vehmine kapılır. Bu yanlış yol onların ruhlarını doyurmaz, kalplerini tatmin etmez. Bu defa tatmin olmanın yolunu yine akli ilimlere dalmakta ve keşfettikleri bazı ilmi gerçeklerle övünmekte, insanlara üstünlük taslamakta, gururda, kibirde bulurlar. Bunlar ise zaten başlı başına birer hastalıktır. Felsefe kelimesi çoğu zaman akli ilimler manasına kullanılır. Kainat kitabını Allah'ın eseri bilerek araştıran ve ondaki ilahi sırları keşfetmeye çalışan, çabalayan bir bilim adamı bu gayretinin her safhasında hayret ve muhabbet yolunda durmadan ilerler, imanı, irfanı inkişaf eder. Bu zatta kalp ile akıl birlikte yola çıkmışlar. Bu hayırlı arkadaşlıktan iki tarafta fayda görmüşlerdir. Risale-i Nur'un şiddetli tokat vurduğu ve hücum ettiği felsefe ise mutlak değildir, belki muzır kısmınadır. Her şeyi ve her hadiseyi akılla açıklamaya çalışan kişiler çoğu zaman çıkmaz sokaklarla karşılaşırlar. Akıllarının bir mana veremediği yahut inceliklerine eremediği işler onları manevi hastalığın da eşiğine getirir. Bunları hikmetsiz, manasız zannetmek bu hastalığın ilk alametidir. Bunu yanlış bir hüküm takip eder. Sonunda bu işlerin tesadüfe bağlı karışık şeyler olduğu kuruntusu baş gösterir. Bu kimseler şu gerçeği unutmuşlardır. Onların faydasız sandığı bir şey yahut bir hadise bir başka varlık için büyük önem arz edebilir. İnsan yeryüzünün halifesidir ama o ülkedeki her şeyden sadece halife istifade etmez. Şu var ki başkalarının faydalanmaları da genellikle onun hesabına geçer. Bu kişiler sınırlı bir akılla sadece bir sahada derinlik kazanmaya çalıştıkları için 1 milyonu aşkın bitki ve bir o kadar hayvan türünün bütün özelliklerine Görevlerine ve insan hayatına yaptıkları dolaylı hizmetlere çoğu zaman inemezler. Buradaki felsefe kelimesi liselerde, okul, fakültelerde okutulan felsefe dersleri manasında değildir. Akli ilimler manasındadır. Felsefeciler hayatın gayesini, aklın fonksiyonlarını, kainatın ve içindeki hadiselerin manalarını yaratıcı hiç düşünmeden sadece kendi akıllarına göre yorumlamakla hataya düştükleri gibi fen bilimcileri de bu kainat kitabını aynı gafletle değerlendirdiklerinde benzer bir hataya düşerler. Fen bilimleriyle ilgilenmek kalbe mutlaka zarar verir mi? Kalbimizi korumamız için bunlardan uzak mı kalmamız gerekiyor? Kainatı kudret kalemiyle yazılmış bir kitap olarak gören, ondaki her varlığı Rabbani bir mektup olarak değerlendiren Risale-i Nur eserleri bu kitabın anlaşılmasına karşı olacağı düşünülemez. Risale-i Nur eserlerinin bu kitabın, kainat kitabının anlaşılmasına karşı olacağı düşünülemez. O halde konuyu risalelerde sıkça nazara verilen manayı harfi, manayı ismi meselesiyle değerlendirmek gerekir. Kainata esbab hesabına bakmak hatadır. Allah hesabına bakmak marifeti ilahiyedir. Güneşi Allah'ın harika bir eseri, Nur isminin aynası. Kainat misafirhanesinin lambası olarak görmek bu manada derinlemesine bilimde, ilimde ilerlemek manayı harfiyle bakmaktır. İnsanın marifetini artırır. İnsan kainata, tabiat kanunlarına, alemde cereyan eden hadiselere Cenab-ı Hak'tan gafil olarak baktığı takdirde fen bilimlerine daldığı nispette kalbi ve ruhu yaralanır, hastalanır. Varlık alemini ve onda cereyan eden olayları sahipsiz, tesadüfe bağlı sanarak onlara kendi aklıyla yorum getirmeye kalkışmaksızın birçok batıl fikir ekolü ortaya çıkmıştır. Her şeyi madde ile açıklamaktan materyalizm, her şeyi evrimle izaha kalkışmaktan ise Darwinizm doğmuştur. İki nokta arasındaki doğru tektir. İki nokta arasındaki düz çizgi bir tanedir. Ama iki nokta arasından sonsuz eğri çizgiler geçer. Metafizik sahada İslam'a zıt olan felsefi görüşlerin her biri eğri bir çizgidir. Batıl dinlerin ve dalalet fırkalarının da hepsi birer eğri çizgidir. Kalpler Allah'ı anmakla, marifetullah'la, bilmekle, hatırlamakla tatmin olur. En büyük kalp hastalığı küfür, şirk ve şüphedir. Onu büyük günahlar takip eder. Hayır ve salahı kabule liyakatı kalmaz. Bu günahlara dalan kişiler, hasta kalplerin işlediği her bir günah, kapıldığı her bir yanlış telakki kalbi yaralar, onu hasta eder. İşte kalp mühürlenmesi bu günah ve isyanlara ısrarla devam etme sonunda doğru yola dönmenin imkansızlaşmasını ifade eder. Hayır ve salahı kabule liyakatı kalmaz.